Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün arkadaşlar Çekmeköy parkuruna geldim. İstanbul ili Çekmeköy ilçesi sınav ve eğitim alanına geldim. Sizler için az önce bir U dönüşü çektim. Biliyorsunuz U dönüşü istasyonu iki bin beş, iki bin yirmi beş yılı başında gelmişti. Sonra bir iki ay sonra durdurulmuştu. Kalkmıştı gibi yani. Sonra tekrar geri geldi. Ee, çok büyük e, talep var. İstiyor öğrenciler, hocam tekrar çeker misiniz diye. E, ben de geldim arkadaşlar. Sultan Sürücü kursumuzun e, değerli hocası Muzaffer hocamızla birlikte, onların aracıyla birlikte, eğitim aracıyla birlikte size U dönüşünü çektim. Burada iki tane U dönüşü alanı var yan yana. Hemen yan yanalar U bir, U iki. İkisi de aynı şekilde yapılıyor. E, bilginiz olsun. Hem içeriden hem dışarıdan görüntüsünü çektim arkadaşlar. Yükledim. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar e, ben de videoyu çektim. Eve gideceğim tabii. Ne yapıyorum? Arabama bindim. Otomatik şey, manuel vites arabamla birlikteyim. E, boş gitmeyeyim. Sizlere de faydası olsun diye bu videoyu çekiyorum. Aracıma oturdum. Koltuğum zaten bana göre ayarlı. Emniyet kemerimi takıyorum arkadaşlar. Ondan sonra vitesim boşta mı diye bir kontrol ediyorum. Sağa sola sallıyorum. Kontak anahtarımı şöyle bir yarım çeviriyorum. Yarım kontak açtım. Direkt çalıştırmadım. Ekranın ışıkları bir yansın. Sistem devreye bir girsin. Ondan sonra vitesim boşta olduğu için anahtarımı bir daha çevirerek aracımı çalıştırıyorum arkadaşlar. Tamam. Aracı çalışınca kontak anahtarını bıraktım. Şimdi şu klimamı da açayım arkadaşlar. Hava sıcak. Bayağı bir pişirmeye başladı. Ee, çıkacağım yola arkadaşlar. Aracımız dediğim gibi manuel vites. Benim aracım bir nokta bir üç Multijet dizel araç arkadaşlar. Bilginiz olsun. Debriyaj, fren, gaz biliyorsunuz artık bunları. Debriyajıma bastım. Frene de koydum ayağımı. Önce el frenimi indirdim arkadaşlar. Şimdi bakın önüme araç yanaştı. Çıkmak için geri alacağım. Değil mi? Vitesimi geri alıyorum. Biraz geri geliyorum. Freni bıraktım. Debriyajı yarımladım. Ufak ufak. Gerekirse minik gazla geri geri geliyorum. Öndeki aracın tamponunu görünce duruyorum. Plakasını görünce duruyorum. Şimdi vitesimi bire aldım. Sinyalimi sola verdim. Direksiyonumu çeviriyorum arkadaşlar. Sol aynamı kontrol ediyorum. Gelen yok. Freni bıraktım. Yarım debriyajla. Gerekiyorsa minik gaz, gerekmiyorsa yarım debriyaj fren kontrolüyle çıkışımı yaptım. Direksiyonumu çevirdim. Debriyajı bıraktım. Gaz veriyorum. Topladım, devam ediyorum. Arabam iki bin devri geçti. Benden vites istiyor. Gazı bıraktım. Debriyaja tam basıp vitesi ikiye aldım. Debriyajı kaldırdım. Gaza dokundum. Devam ediyorum arkadaşlar. Umarım ayaklarım görünüyordur arkadaşlar. Şöyle biraz aydınlatayım ayaklarımı. Rahat görün. Kararıyor bazen, ışığı gidiyor. O da sizin için önemli biliyorsunuz. Siz istiyorsunuz hocam ayaklarınızı da görelim istiyorsunuz haklı olarak. Şimdi ikinci viteste gidiyorum arkadaşlar ufak ufak. Yolun sonundan Şile yoluna bağlanacağım. Burası sınav ve eğitim alanı. Bilenler burada eğitim alanlar, ehliyet alanlar biliyordur burayı arkadaşlar. Zaten çok da hız yapmıyoruz. yirmi beş otuz kilometre hızla gidiyorum burada. Şimdi sağa sinyal veriyorum arkadaşlar. Sağa çıkacağım, döneceğim.
Şöyle hem aynamı kontrol edeyim bir de sağ şeride geçeyim. Yani yavaşladım, gazı bıraktım. Hafif frenleri yavaşladım arkadaşlar. Şurada debriyaj, fren yapayım. Yavaş yavaş. Vitesimi de bire aldım. İyice yavaşladım. Şimdi freni bıraktım. Debriyajı yarılmadım. Onu da bıraktım. Şimdi öndeki servis aracı girsin. Gaz vermiyorum şu anda. Şimdi ufak ufak gaza dokunuyorum. Önce sağdaki emniyet şeridine giriyorum. Burada hızımı arttırıyorum. Sonra debriyajı basıp ikiye aldım. Debriyajı bırakıp gazımı arttırıyorum. Sola sinyal veriyorum. Hızlanıyorum. Aynamı kontrol edip şeridime giriyorum. Sinyalimi kapatıyorum. Arabam yine bağırdı. Gazı bıraktım. Debriyaj üç. Debriyajı kaldırdım. Gaz. Arkadaşlar orada yan tarafta hızlanıp öyle girin. Arkadan gelen aracın hızına ulaşıp ondan sonra şeride geçiş yapın. Tamam mı? O hızlı geliyorken siz yavaşken çıkmayın sakın önüne adamın. Şimdi biraz daha hızlanıyorum arkadaşlar. Gazı bıraktım. Debriyaj dört. Debriyajı kaldır. Gaz. Burası da arkadaşlar Taşdelen'e, Taşdelen kavşağı diyelim. Yeni yapıldı burası. Daha on beş yirmi gün bir ay olmadı açılalı. Çok güzel oldu. Yapanların eline sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Trafiğin çözüm anlamında çok faydası olacak. Karanlık tünele girince hemen ışığımı yaktım. Farlarımı arkadaşlar. Karanlıkta fark edebileyim diye parklarım ve farlarım yandı. Çıkınca geri farları kapattım. Yine hızımı arttırayım arkadaşlar. Şimdi yokuş yukarıyım arkadaşlar. Hızım iki bin beş yüz üç bin devre geliyor. Çıkartıyorum üç bin devre kadar neredeyse. Gazı bırak, debriyaja bas. beşe at, debriyajı kaldır, gaz ver. Şimdi niye öyle yaptım? Arkadaşlar düz yolda veya rampa aşağılarken iki bin devirlerde vites atabilirsiniz. Araba hemen kabul eder onu. Zorlanmıyor çünkü düzde veya yokuş aşağı giderken. Ama yokuş çıkarken zorlanıyor araba. Şimdi biz vites atarken gazı bırakıyoruz ya. Gazı bırakınca ne oluyor? Debriyaja basmak için gazı bırakıp debriyaja basıyoruz. Arabanın hızı hemen kesiliyor yokuş yukarı olduğu için. Bu sefer vitesi attığımızda, debriyajı kaldırdığımızda çok yavaşladığı için araba vitesi kabul etmiyor. O zaman yokuş çıkarken biz ne yapmalıyız yokuşta vites atacaksak? Öncesinde arabayı bağırtmalıyız. iki bin beş yüz hatta üç bin devre çıkarmalıyız ki araba o esnada gazı bırakıp debriyaja basıp vites attığımız esnada geçen sürede aşırı yavaşlamasın ve debriyajı bıraktığımızda araba sarsılmasın veya istop etmesin diye bunu yapıyoruz. Ama düz zeminde veya yokuş aşağıya arkadaşlar iki bin iki bin beş yüz arası vites değiştirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Tamam mı? Anladınız değil mi? Bilginiz olsun arkadaşlar. Neden öyle yapıyoruz hocam diye merak edenler varsa diye açıklamış olayım. Şimdi böyle gidiyoruz. Bakayım ayağım görünüyor mu? Görünüyor herhalde arkadaş pedallar arkadaşlar. Evet görünüyor. Arkadaşlar bu tip açık yollarda takip mesafenizi koruyun. Şeridin içinde kalın. Sağ ve sol şeridin içine çıkmayın. Öndeki araca da çok yaklaşmayın. Yani ters bir durum olduğunda, öndeki araç durduğunda, Allah korusun bir kaza bela olduğunda size duracak kadar, tedbir alacak kadar bir mesafeniz ve zamanınız olsun. Tamam mı arkadaşlar? Takip mesafesi o yüzden önemli. Fazla fazla mesafe bırakın. Yani sınırda tutmayın. Sınır neydi? En az iki saniye. Bakın şurada bir tabelanın yanından geçiyor araba. Geçti. seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. Ben üç saniye mesafe bırakmışım. Şimdi arkadaşlar öndeki araba yavaşladı. Ben de gazı bıraktım. Değil mi? Yaklaşmamak için. Tekrar ufak ufak gaza dokunuyorum.
Arabam artık arkadaşlar şöyle bin iki yüz bin üç yüz devirlerde ama araba gazı yiyor. Eğer bin devre veya bin devrin altına düşseydi araba gaza basmama rağmen gidemiyor olacaktı. O zaman vitesi beşten dörde alacaktım arkadaşlar. Vites düşürecektim. Vitesi bin devire veya bin devrin altına inince vites düşürüyoruz. Yolun durumuna göre iki bin üç bin devir civarında da vitesi yükseltiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmayın. Bu da size ekstra bir bilgi olsun. Hani hızla alakalı demeyeyim ben size arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey. Araçların motor hacimleri çok farklı. bin C C olan araç var değil mi? Motor gücü bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bir altı, bir sekiz, iki bin gidiyor. Arkadaşlar o zaman o hız, e, de, vites aralığı değişebiliyor. Ama devir genel mantık olarak hep aynı genelde. Araba bin devrin altına indi mi sarsılmaya başlıyor. Artık rolanti hızına inmiş oluyor. Normalde araba çalıştırdığın zaman vites boştayken araba çalışırken dokuz yüz devirde çalışıyor. Artık yani araba rolantide çalışıyor, durduğu yerde çalışıyor. Devre inince mecburen vitesi ufaltıyoruz. Araba artık gaz verdiğiniz, gaz vermenize rağmen gitmez oluyor. Ha, bağırdığı zaman yani iki bin, iki bin beş yüz veya üç bin devreye geldiğinde de vitesi yükseltiyoruz. Bu mantık bu, tamam mı arkadaşlar? Şimdi sağa sinyalimi verdim, aynama baktım. Araba benimle aynı hızla geliyor. O zaman geçebilirim. Arabanın tamamını görüyorum. Ufak ufak sağa geçiyorum. Geçeceğim aracın tamamını aynada görmeliyim arkadaşlar. Şimdi bir daha geçeceğim için sinyali kapatmadım. Evet, geçtim. Şimdi sinyalimi kapattım. Sağa veya sola geçerken geçeceğim şeritteki arabanın tamamı aynamın içinde olmalı. Mümkünse de ufak olmalı. Şimdi şurada sağa döneceğim. Sinyali verdim. Frenle yavaşlıyorum. Debriyaja bastım, vitesi boşa aldım. Şimdi hafif hafif frenle hızımı yirmiye indirdim, vitesi ikiye aldım. Yavaşça frenimi ve debriyajımı kaldırdım. Ufak ufak minik gaza dönüyorum. Bakın beşle geldim. Direkt ikiye aldım arkadaşlar, gördünüz mü? Vites beşteydi. Şimdi arkadaşlar sola sinyal verip şunu sollayayım. Araba park yapıyor. Tekrar sağ sinyale şeridime gireyim. Evet, geçişimi yaptım. Araba bağırıyor. Gazı bıraktım. Debriyaja basıp üçe attım. Debriyajı kaldırdım. Gaza dokundum. Arkadaşlar beşte geliyordum. Hızım işte artık kırklara ellilere indi. Yavaş. O arada vitesi debriyaja basıp boşa aldım. Artık çünkü ben beşinci vitesteyken hızımı yirmiye kadar indiremem. Mecbur boşa almalıyım. Arabayı stop eder. kırk elli civarına kadar iniyor benim arabam beşinci viteste. Orada debriyaja basıp boşa aldım. Biraz daha frenledim. O yirmiye indirdim. O köşeden dönecek hıza indirdim. yirmide ikinci vitesin hızı olduğu için direkt ikiye alıp iki ile döndüm köşeyi. Eğer daha keskin bir köşe olsa durup bir alıp dönecektim arkadaşlar. Tamam mı? Duruma göre, dönüşün açısına göre değişir. iki ile, bir ile, üç ile döneceğiniz yerler vardır. Onları zamanla alışırsınız zaten. İlk el direksiyonda olsun mümkün mertebe arkadaşlar acemiyken. Yani dokuzu çeyrek geçe modunda tutun. Rahat olsun eliniz. Şimdi hafif fren yapayım. Şurada kasis var. Hızımı düşürüyorum. Debriyaja basıp hızımı yirmiye indirip ikiye aldım. Yavaşça ayaklarımı kaldırdım. Kasisten geçtim. Yani kasisten on beş yirmi kilometre arası hızla geçilir. Hafif fren yapıyorum. Sadece hızım on beş liraya indi, bıraktım. on sekiz on beş. Geçtim. Vitesim ikide olduğu için bir daha vites değiştirmedim. Zaten ikiye almıştım. Şimdi arabam bağırdı. Gazı bıraktım. Debriyaja basıp üçe attım. Debriyajı kaldırdım. Küçük küçük gazla gidiyorum. Bakın şimdi yine kasis var önümde. Yine aynı şeyi yapacağım. Debriyaja bastım. Frenle de yavaşladım. Vitesi ikiye aldım. Yavaşça debriyajı ve freni kaldırarak Kasisten geçtim ve gaz verdim. İsterseniz öncesinde boşa alıp, mesela kasisin biraz gerisinde beş on metre gerisinde boşa alıp boşta da geçip ondan sonra vitesi takıp devam edebilirsiniz. Veya hocam kasise gelmeden de ikiye alabilir miyim? Alabilirsiniz. Yani bunlar farklı versiyonlar yapılabilir, tamam mı arkadaşlar? Merak etmeyin. Yeter ki on beş yirmi kilometre arasında geçin kasisi. Daha yüksek hızla geçmeyin. Arabanızın altı vurur arkadaşlar. Çok aşırı hızlı geçerseniz de arabanız zıplar, direksiyon hakimiyetiniz kaybolur. Araba savrulabilir. Onun için mümkün mertebe yavaş geçin. Şimdi biraz hızlanayım. Araba iki bin beş yüz devir üç bine geldi. Gazı bırak, debriyaj üç. Debriyajı kaldır, gaza dokun. Gayet güzel. Böyle ilerliyoruz. Şimdi öndeki araba frene basıyor. Ben de gazı bıraktım. Hafif frenle yavaşlıyorum. Debriyaja bastım. Vitesimi boşa aldım. İkiye çektim. Debriyajı kaldırdım. Gaz veriyorum. Küçük küçük solumu kontrol ettim. Sinyalle sola çıktım. Kapattım. Şeridime girdim. Devam ediyorum. Biraz arabamı hızlandırıyorum. Gazı bıraktım. Debriyajı basıp üçe attım. Debriyajı kaldırdım. Minik, çok minik gazla viraj döneceğim ama kırmızı ışık yanıyor. Debriyaja bastım. İşte frene basıp yavaşladım. Sonra debriyaja tam basıp durdum. Vitesimi boşaldım. Debriyajı bıraktım arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani hızlı gelince de önce frenle yavaşlıyorum. Sonra debriyaja basıyorum. Debriyaja basılırken biraz daha fren ezip duruyorum. Yavaşsam önce debriyaj, sonra fren. Şimdi yeşil yandı, debriyaja basıp bire aldım. Freni bıraktım, debriyajı yarımladım, kavramadayım, gaz veriyorum. bir, iki, üç, debriyajı bıraktım. Hızlandım, hızlandım, gazı bıraktım. Debriyaja basıp ikiye aldım. Debriyajı kaldırdım, gaz veriyorum. Biraz daha hızlanayım mı? Hızlanmayayım arkadaşlar. Şu ileride kasis var çünkü. Biraz yavaş gideyim bakayım. Evet, kasis olduğu için hızlanmaya gerek duymadım. Kasisi geçince iki tane kasis var hatta peş peşe arkadaşlar. Gazı bıraktım. Hafif minik frenle hızımı yavaşlattım. Kasisi geçince gaz veriyorum. Tekrar hızlanıyorum biraz. Tekrar kasis yaklaşırken gazı bıraktım. Frenle yavaşladım. Bıraktım freni. Ön teker geçti, gaz verdim. Kasise girmeden freni bırakın arkadaşlar, tamam mı? Hızlandım, hızlandım, araba bağırdı. Gazı bırak. Debriyaja bas. üçe at. Debriyajı kaldır. Gaz ver. Hızımı düşürüyorum. Kasise girmeden hızımı on beş yirmi arasına indiriyorum. Kasise ön teker daha değmeden freni bırakıyorum. Freni daha tutmuyorum. Kasisten ön teker geçtikten sonra da ufak ufak gaz veriyorum. Yani kasisin üzerinde frene basılı olmasın ayağınız. Araba durur iyice. Şimdi bakın. Debriyaja bastım. Frenle yavaşlıyorum. Vitesi ikiye aldım. Debriyajı bıraktım. Freni de bıraktım. Kasise girmeden. Ön teker geçti, gaz verdim. Hızlandım, hızlandım. Hatta hızlanmıyorum. Tekrar gazı azalttım arkadaşlar. Sola döneceğim ve yoğunluk var orada. Şimdiden sola sinyalimi vereyim. O tarafa gireceğim için. Gazı bıraktım. Araba durmuşlar görüyorsunuz. Fren lambaları yanıyor. Hafif frenle yavaşladım. Debriyaja bastım.
Vitesimi artık iyice düştü hızım, biri aldım. Yavaş yavaş yarım debriyaj, gaz vererek dönüşümü yaptım. Debriyajı bıraktım. Birle dönüyorum şu anda. Döndüm, direksiyonumu topladım. Biraz hızlandım. Tekrar vazgeçtim çünkü yol daraldı. Gazı bıraktım arkadaşlar. Çok minik böyle dokunuyorum dokunmuyorum gibi. Eğer kurtarırsa durmayacağım. Hah, o gitti, durmama gerek kalmadı dedim. Eğer gitmeseydi hemen debriyaj fren yapıp duracaktım. Şimdi biraz hızımı arttırdım. Gazı bırak, debriyaj iki. Debriyajı bırak, ufak ufak gaz ver. Şöyle şu ileriye bir yere yanaşayım arkadaşlar. Olur mu? Şimdi sağ sinyalimi veriyorum. Aynamı kontrol ediyorum mutlaka. Ne tarafa döneceksem mutlaka sinyali verdiğim yönün aynasına bakıyorum arkadaşlar. Yanaşıyorum. Gazı bıraktım. Hafif frenle yavaşladım. Debriyaja bastım. Frenimi de ezdim, durdum. Vitesimi boşa aldım, salladım. Debriyajı bıraktım. Vites boştayken debriyaja basmaya gerek yok. Freni bırakmak için el frenimi çektim. Freni de bıraktım. Kontak anahtarımı da geriye doğru çevirdim. Olay budur arkadaşlar. Umarım işinize yarar bu videoda. Ee, zaten sınav anlamında, parkur anlamında videolarımız var. Hem Çekmeköy ilçesinin parkuru ile ilgili, hem Sancaktepe ilçesinin parkuru ile ilgili, hem otomatik hem manuel videolarımız var arkadaşlar. Sancaktepe'de Derya hocamıza çektiğimiz, burada da Muzaffer hocamıza çektiğimiz videolar var. İzleyebilirsiniz. Yani tam yani full, hiç eksiksiz anlatımlı arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Kopyasına varana kadar her şeyi anlattık orada. Ee, inşallah başarılı olsun sınavda. Ee, bu videolarda da, şu benim arabamda çektiğim videolarda da ehliyetten sonra inşallah kendi arabanızı sürerken işinize yarar. Arkadaşlar kanalımıza e, abone olmayı unutmayın. Abone olun mutlaka. Bir de sağ tarafta katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak e, Yavuz hocanıza bana destek verirseniz mutlu olurum. Bir de videonun altında, her videonun altında işte beğen, paylaş, remix. En sağda herhalde teşekkürler yazıyor. Teşekkürler kısmında tıklayarak kanalımıza o video üzerinde teşekkür babında destek olabilirsiniz. Arkadaşlar hepinize ben şimdiden teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.